Meritisbtc nokta com üzerinde yaşanan para çekme ve hesap kapatma sorunları. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Son dönemde bazı yatırımcılar Meritisbtc nokta com adlı platformda para çekme ve hesap kapatma süreçlerinde sorun yaşadıklarını bildirmektedir. Kullanıcıların aktardığı bilgilere göre başlangıçta yatırım yapılarak kazanç sağlandığı belirtilse de çekim işlemleri sırasında ek taleplerle karşılaşıldığı ve hesap kapatma işlemlerinin engellendiği ifade edilmektedir. Karşılaşılan sorunlar. Kazanç sağlandıktan sonra E F T işlemi yapılması istendiği ancak çekim işlemine rağmen bakiyenin eksildiği ve hesapta sadece küçük bir meblağ bırakıldığı bildirilmektedir. Hesabın kapatılmak istendiğinde içeride bakiye olması durumunda bu işlemin gerçekleştirilemeyeceğinin söylendiği ifade edilmektedir. Para çekme taleplerinin tamamlanmadığı veya çeşitli gerekçelerle sürecin uzatıldığı belirtilmektedir. Yatırımcıların dikkat etmesi gerekenler. Onay işareti. Platformun lisans ve regülasyon durumu sorgulanmalıdır. Meritisbtc nokta com'un S P K, F C A veya benzeri bir finansal otorite tarafından denetlenip denetlenmediği araştırılmalıdır. Onay işareti. Para çekme işlemleri önceden detaylı şekilde incelenmelidir. Kullanıcılar, çekim sürecine yönelik şeffaf bilgilere ulaşabiliyor mu kontrol etmelidir. Onay işareti. Hesap kapatma politikaları araştırılmalıdır. Güvenilir platformlarda hesap kapatma işlemi herhangi bir engelleme olmaksızın yapılabilmelidir. Onay işareti. Yatırım yapılmadan önce platform hakkındaki kullanıcı yorumları ve şikayetler incelenmelidir. Daha önce benzer sorunlarla karşılaşılmışsa platformun güvenilirliği konusunda şüphe duyulmalıdır. Bu tür durumlarla karşılaşan yatırımcıların ilgili finansal denetim kurumlarına şikayette bulunarak haklarını aramaları önerilmektedir.